Merhaba, bugün 2019 model Salcano NG 650 dağ bisikletini inceliyoruz. Bisikletin fren seçeneklerine bakacak olursak 3 farklı fren seçeneği mevcut. V fren, mekanik disk fren, bir de hidrolik disk fren seçeneği var. Ayrıca bisikletin 3 farklı jant seçeneği bulunuyor. 26, 27,5 ve 29 jant. Fiyatlarsa bu fren seçeneklerine göre değişiyor. 1450-1850 TL bandında bir fiyat aralığı bulunuyor. Bisikletin 26, 27,5 ve 29 jant seçeneklerine göre kadro boyları da farklı. 16, 18, 20 ve 17, 19, 21 kadro seçenekleri bulunuyor. 29 jant 19 kadro olan bu bisikletin ağırlığı ise 16.2 kilogram. Bisikletin genel özelliklerine bakalım. Kadro hidroformed alüminyum. Kadro üzerinde bagaj, suluk ve benzeri aksesuarlar takabilmeniz için vidalama yerleri yapılmış. Bisiklet 21 vites, önde 3, arkada 7 dişliden oluşuyor. Vites grubu olarak Shimano'nun alt seviye vites grubu olan Shimano Tourney kullanılmış. Bu bisikletin frenleri ise mekanik disk fren, model ise Tektro Aries. Bisikletin fren ve vites kolları birleşik, Shimano'nun EF41 modeli kullanılmış. Maşaya gelirsek maşa Zoom 386, manuel kilitlenebilir, elle kilitleyebiliyorsunuz. Amortisörlü bir maşa kullanılmış. Ayna kol ise 24, 34, 42 diş aralıkları bulunan Shimano TA301 modeli kullanılmış. Ruble ise 14-28 diş aralıkları bulunan Shimano TS 500 modeli kullanılmış. Eğimin yüksek olduğu yerlerde yetersiz gelebilir, haberiniz olsun. Burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok dik yokuşlarda 32, 34, 36 ve üstü kaset olursa çok daha rahat edebilirsiniz. Burada en büyük dişlinin, yani en küçük vites aralığının 28 dişliden oluşması dik eğimlerde sizi biraz zorlayabilir.
Gidon, gidon boğazı ve sele borusu Zoom marka alüminyumdan yapılmış. Jantlarsa 28 inç Salcano'nun 32 milden oluşan özel örüm jantları. Özel örüm dediğimiz gördüğünüz gibi jant aralarında oldukça büyük boşluklar göze çarpıyor. Sele Salcano logolu jel takviyeli konforlu bir sele diyebilirim. Fakat görsellik ve estetik açıdan göze hiç hoş görünmüyor. Salcano bu konuda kendini geliştirebilir. Özellikle alt seviye bisikletlerinde kullandığı gidon ve seleyi daha estetik ve ergonomik yapabilir. Salcano için küçük bir eleştiri. Ön ve arka göbek mili ise mandallı. Bu da gerçekten güzel. Böylelikle kolayca lastiğiniz patladığında ya da bir tamirde kolayca sökebilirsiniz. Bisikletin elcikleri ise Salcano'nun giriş bisikletlerinde kullandığı ergonomik olmayan orta sertlikte elcikler. Bisikletin üzerinde ayarlanabilir, işinizi görebilecek bir ayaklık bulunuyor. Fakat sağlamlık konusunda belli bir kullanımdan sonra bozulabileceğini düşünüyorum. Pedallara gelecek olursak orta bölümün plastik olduğu, kenarların ise alüminyumdan yapılmış, çok da sağlam olduğunu düşünmediğim pedallar kullanılmış. Lastiklere gelecek olursak 29x220 ebatında Salcano Racing kullanılmış. Oldukça yumuşak, yol tutuşu gayet güzel diyebilirim. Peki ne değişmiş diye soracak olursanız en bariz farkın kilitlenebilir Zoom marka bir maşa olduğunu söyleyebilirim. Geçen yıl kilitlenebilir bir maşa yoktu. Gözüme çarpan en bariz fark bu arkadaşlar.
Bugün 2019 model Salcano ng 650 dağ bisikletini inceledik. Bisiklet hakkındaki olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.